Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda BobCAM V33'te profil rampalama nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Sol tarafta makine ayarıma giriyorum. 2 eksen frezeyi seçtim. Geometri seçiniz diyor. Geometrimi seçiyorum. Sağ tuş yapıyorum. Sürekli Z diyorum. Buranın çerçevesini işleyecek komple. Sol alt tarafa geliyorum. Parça üstüne tıkla diyor. Yani kesmeye nereden başlasın diye soruyor bana. Buradan başlasın dedim. Alt nokta seçiniz diyor. Nerede bitirsin diyor kesmeyi diyor. Ben diyorum buradan dedim. Bu şekilde. Arasındaki derinlik mesafesi 25.4'müş. Tamam dedim. Sonraki dedim. Hızlı yaklaşma mesafemi soruyor bana. Burada 3 mm veriyorum. Parça üstü mesafemi soruyor. 1 mm veriyorum gördüğünüz gibi. Sonraki dedim. Buradan kaba profili seçiyorum. Profil finish'i siliyorum. Sonraki dedim. Buradan bana takım çapını soruyor. Buraya 6 yazdım. Uç radüsümü soruyor bana. 0 yazdım. 6 düz takımı olsun dedim. Sağ taraftan devir ve ilerlememi verebilirim. Sol taraftan takım numaramı verebilirim gördüğünüz gibi. Yani magazin numaramı verebilirim. Sonraki dedim. Buradan rampalamayı seçiyorum. Alt taraftan sistem telafisi var. Saat yönü, saat yönü ters tarzında seçebilirim. Sol dersem saat yönü olur. Sağ dersem saat yönü tersinde kes diyebilirim. Ben buraya sol diyeceğim. Sonraki dedim. Duvarda kalacak posoyu 0 dedim. Kesme derinliğimi soruyor. 1 metre dedim. Sonraki dedim. Buradan girişlerimizi ayarlayabilirim. Alt taraftan köşe dönüşlerimi ayarlayabilirim. Makine sırasını ayarlayabilirim. Sonraki dedim. Gelişmiş ilerlememi ayarlayabilirim. Finish dedim. Sağ taraftan takım yolumu tekrardan hesaplatıyorum. Gördüğünüz gibi içeri attı takım yolumu. Zincir başlangıç noktasına geliyorum. Sağ tuş yapıyorum. Yönünü tersine çevir diyorum. Takım yolumu tekrardan hesaplatıyorum gördüğünüz gibi. BobCAM V33'te rampalama bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.